Engelsiz Motovlog. Selamünaleyküm değerli dostlar.
Terk etmiyor.
Bugün Muhammed'le beraber yine yollardayız. Biraz kar yollar. Görmüş olduğunuz gibi
Gülten gitsin, uçar düşer kalbim bir de sıra senin beni yaza koyar
düşersek de hep birlikte düşeceğiz bugün. Motor bir aşk abi ya. Ha, her halükarda motora yine bağımlı kalıyorsunuz.
geceleri gündüzleri aşk aşk diye çekmedim mi? Sıra senin hadi üz beni, yaza koyar güz beni. Geceleri gündüzleri aşk aşk diye çekmedim mi? Şimdi bana ya bir Hicazkar, ya bir körpe yar, ya yine efkar. Giden gitti, yan ateş böceği, şarkını söyle, sazını çal. Şimdi bana ya bir Hicazkar,
Değerli dostlar, Engelsiz Motovlog kim?
ya bir
Nasıl başladı bu işe? Merak eden dostlar için bir açıklamaya getireyim bunu. Motor kayıyor bu arada.
gitti,
<laughs> Engelsiz Motovlog
yan ateş böceği, şarkını söyle,
görme engelli. Gözlerini 18-19 yaşında tamamen kaybetmiş.
sazını
Yıllarca Peugeot'ların üzerinde büyümüş bir adam. İki çocuk babası. Bir adam değerli dostlar. Tabi zamanla belli bir zaman 7 sene falan motora ara vermek zorunda kaldım. Biliyorsunuz gözlerimi kaybetme sürecim falan oldu. Ondan sonra düşündüm bir gün. Ya her gün her gün kimse beni bir yerlere götürüp getirmek zorunda değil. Tabi Allah razı olsun, götürüyorlar yine. İstediğim zaman şey yapmıyorlar, kırmıyorlar, incitmiyorlar ama her zaman beni götüremez kimse bir yerlere.
figan
Anlatabildim mi?
ey
Ne yapalım? Sen motor kullanıyordun da. Kullanıyorduk. Eşime dedim ki ya sen bana artçılık yapabilir misin? Ya zor mu olur falan filan dedi başta. Dedim ilk etapta bir normal alayım, artçıyla kullanabileceğim mi? Ben bir deneyeyim bakalım.
Sonra motoru aldık. Kuzenimle denedik. Kuzenimle artçıyı da kullanmayı başarabildim en azından. Tabi bu sefer Muhammed'e alıştırdım. Muhammed de bu işin kurdu oldu. Hanımı öğrettim bu sefer. O da beni hani yönlendirebildi. Sonra marketlere falan filan işte böyle ufak tefek bakkal makkal market falan işlerimizi görmeye başladık motosiklette. Tabii uzun yola gitmiyorum. Bakın şurada nasıl kayıyor. Hadi yavrum. Tabii ufak tefek işlerimizi böyle halletmeye başlayınca <coughs> motor bizim çok işimize yaramaya başladı haliyle. Sonracıma ne yaparız ne ederiz? Çocuk ikiye çıktı bu sefer. Yapabilir miyiz yapamaz mıyız dedik. Şimdi mecburen hanıma bir araba alacağım. Artık bu zamandan sonra araba var oğlum bakalım. Tabii hanıma bir araba alacağız Allah nasip ederse. Şu an gücümüz kuvvetimiz yerinde değil. Engelsiz Kameraman kanalımızı izleyen dostlar bilirler. Ufak tefek biraz birikimimiz vardı. Ona da işte biraz üstüne koyduk. Sağ olsunlar yardım ettiler. Konteyner aldık. Üstüne de kalanla da bu motoru aldık. Rabbim herkese en güzelini versin. Olmayacak diye bir kaydı yok. Her şey can sağlığı. Alacağız inşallah. Bir kötü bir araba alacağım. Onu öğreteceğim bu sefer. Ha bu arada ben araba da kullanabiliyorum. <laughs> Tabii onu da artçıyla değil. Önceden kullanabildiğim için biliyorum. Tabii bizim zamanımızda bu Muratlar falan filan modaydı o zamanlar. Şimdi onları biliyoruz. Yani onlardan acemiliğini atmış bir şoför. Onları öğrenmiş bir şoför. Yeni arabalara hayli hayli sürer.
Eşime de bazen diyorum ki ya diyorum sana bir Toros alacağım diyorum. Ya etme o kadar da değil diyor. <laughs> Ben Toros hastasıyım bu arada. Torosları çok seviyorum. Toros gerçekten dağa, bayıra, taşa nereye vurursanız vurun gidebilecek bir araba. Ondan dolayı Toros'u hayranıyım yani. Buradan Toros severlere de selam olsun bu arada. Engelsiz Motovlog'un asıl hikayesi buydu. Yani ben size yaşadığım şeyleri de anlatacağım bir bir. Engelsiz Motovlog motor alırken neler oldu? İşte yediğimiz kazıklar, darbeler. Onları da anlatmaya çalışacağım. Çok motor geldi gitti bu kapıdan. Tabii en sonuncu işte iki tane CG var şu anda. Bir tane bu Mondial MCX'i var. O CG'ler kardeşimin. Bu MCX de benim. Tabii motoru bırakmamın ayrı bir sebebi daha var. Onu da diğer videoda anlatacağım ben sizlere. Bu arada Muhammed'e de sessiz bıraktık. Biraz sohbet edelim Muhammed'le. Sonra devam ederiz değerli dostlarım. Sizleri seviyorum. Hadi izlemeye devam edin. Muhammed anlat hele.
Ha, ne anlatacağım? Biraz ona abi bana abi
Ama sıkı tutun ya. Dikkat et ha. Yol biraz riskli. Her yer buz var. Ha?
Hadi yol ya.
Yani bu değil. Her yer buz lan. Hıh. Motor kayıyor yani dönmüyor. <laughs> Yani o tarafa doğru gideyim oldu. <laughs> Dansöz gibi.
Benim dansöz kızım ne güzel oynadım bugün. Öf, yorulduk yorulduk.